Evet şimdi. Aferin Emir. Göster. Alan yarat.
Kerem muz vereyim mi anneciğim sana?
Evet Talha devam. Çık şimdi. Çık çık.
Aferin sana be.
Aç oyunu. Kale de var. Çık şimdi.
Dikkat bravo oğlum bravo. Aferin be.
Aferin Recep. Gol. Gol, gol. Gol, gol.
Düdük yok mu acaba ya? Hayır bir tane düdük yok mu? Allah razı olsun. Düdük yap bari. Formayı büyütecek biraz.
Çık şimdi. Açıl. Emirhan. Kerem nerede olacak? Kerem.
Sık lan Mehmet kaleye doğru. İşte olsun bir yere kadar ya.
Yetiştiremez ki oradan kaleye.
Bir yere kadar.
Evet baskı. Kaldır bak. Kaldır. Evet dön şimdi hemen. Kerem hızlı dön Kerem.
Lan dört kişi kaldınız.
Ayakta kal. Sakin. Çık şimdi.
Hadi oğlum be. Çok iyi be.
Çok güzel.
Hadi be.
Devam devam devam.
Biraz daha alıp dönebilseydi orada İyi düşündü ama yapamadı tam.
Biraz daha hızlı.
Sağ, sağ. Ümit. Ümit. Orada var işini yapacak.
Evet tamam ki ya.
Sağla Daniel.
Offside hocam.
Atamayacak, atamayacak.
Boşluk, boşluk. Devam. Aç kendini. Apo al önüne doğru. Taşı başı. Sakin gitme.
Beyaz git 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 git. Git Beyaz git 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 git. Git Beyaz bakma git.
Evet.
Çok iyi be.
Şimdi Beyaza.
Git.
Beyaz at. Hadi Beyaz. Bir daha bitirdi.
Bravo
Gol be.
Bravo. Evet, çok iyi pas, çok güzel. Pas çok iyi. Emir ya. Barış da güzel pas evet. Aferin çocuklar.
Biz koşmayız, koştururuz.
Hocam koltuğa sığmıyor ha. Bırak bıçağı.
Tamam yapamaz oğlum. Hiçbir şey yapamaz.
Ben öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim.
Abi biz gol atsın ya.
Çık.
Asist olur.
Beyazı golcü yaptık.
Tamam Agah.
Zaten
Git başka yerde yorum yap.
Ama bir şey demedim ya.
Evet Beyaz sıkıştır araya Beyaz. Oraya dönecek bak. Yüzde yüz. Kay şimdi. Gel böyle.
Haydi Abdullah bas.
Kaan hızlı gel. Aferin olsun devam. Gel şimdi kademesine gel. Kerem hızlı git.